çocuklarınız var ya ömrünüzü harcadığınız, uğruna bir sürü günaha girdiğiniz, Allah'ın kurallarını çiğnediğiniz. Çocuklar için yapılıyor bunlar, torunlar için. Bir kere de anlattım burada. Aman çocuğumun düğünü güzel olsun diye kredi çekenlerden bahsediyorum. Günaha girdiğinizi söylüyorum. Çocuğunuzun rahatı, dünyalık rahatı için namaza kaldırmadığınız o çocuklarınız var ya. Yok ki Resulullah Aleyhisselam tırnaklarını tırnaklarını boyunlarına geçirecek anne babaların. Mahşerde. Baba bana niye öğretmedin Allah'ın kitabını diyecek. Ben demiyorum Resulullah Aleyhisselam söylüyor. Bana niye Kur'an'ı öğretmedin? Bana niye bu emirleri öğretmedin? Bak senin yüzünden cehenneme gidiyorum diyecek. Evet. O, o çocuklarınız bunu yapacak. Ve diyecek ki Allah'a ya Rabbi. Beni cehenneme atma. Bak annem babam var. Onları at da beni cehennemden kurtar diyecek o çocuklarımız. Ama merak etmeyin siz de aynısını söyleyeceksiniz. Ya Rab diyeceğiniz. Kaç çocuğunuz varsa 3 4 5. Çocuklarımı cehenneme at da beni kurtar diyeceksiniz. Çünkü orada artık akrabalık bitti. Ateş var, ateş.